Grilik oldu içinde. Bir dakika, bu taşın orijinali ne?
Evet. Çünkü
Şu elimi görüyorsunuz değil mi?
evet.
Sabit tutuyorum.
Teşekkür ederim. Sen benim taşımsın.
Teşekkür ederim. Sen benim taşımsın.
Ben mucizelere inanıyorum ve ben bu mucizeleri kendi hayatıma
Evet derler. Sürekli bakın.
İstemese de gene de evet diye.
Aynen. Artı İbn Sina'nın zaten yüzyıllar boyunca kitabı dünyada okunuyor.
Doğru taşı nasıl kullanabilirim diyorsanız.
Merhabalar, 26-27 Mart 2.
Merhaba.
Modül Öğreti Etkinliği'ne hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz? Nereden katılıyorsunuz?
Tabii ki, tabii ki. Nurten Yeğin, Adapazarı'ndan katılıyorum.
Mesleğiniz?
Personel ve idari işler sorumlusuyum. Muhasebe olarak başladığımız hayatımızı bu şekilde tamamladık.
Çok güzel. Birinci modülden ikinci modüle kadar hayatınızdaki gelişmeler nelerdir?
Güzeldi. Aldığımız eğitimden sonra bütünün hayrına da dokunduğumuz hayatlar oldu. Onlardan da güzel geri dönüşler oldu birkaç danışanımızdan da.
Hı hı.
Yine burada aldığımız tedavi edici yöntemleri de yine ihtiyacı olan insanlarda denediğimizde, oradaki farkındalıkları gördüğümüzde, kendimizin yaşamış olduğu rahatsızlıklarda yine kendimize şifalandırmaya çalıştığımızda da aynı şekilde güzeldi. Bir kere en güzel eğitimin güzelliği sadece burada işte bir noktaya değil, çok bütünsel bir eğitim zaten Belgin Hocam'ın eğitimi.
Hı hı.
Çünkü burada hani zihin, beden ve ruh bütünlüğünü o kadar güzel bir bütün olarak alıyor ki hiçbirini birbirinden ayrı düşünmüyor zaten. Beni en çok etkileyen oldu. Dolayısıyla da daha faydasını görüyoruz verdiği uygulama yaptığım kişilerde. Mesela bir danışanım da özellikle çok güzeldi ve kendisi her zaman der ki, yani Nurten ablacığım gerçekten hayatıma dokundum ve ben senden çok şey öğrendim, farkındalıklarım arttı. Çünkü yaptığımız çalışma sonrası sizden aldığımız taşlarla analizler sonucunda onların çok faydasını gördü. Kendisi de aslında şu an kendisini şifalandırma çalışmaları için ve bunu da büyük bir heyecanla yapıyor.
Mesela hangi taşı aldınız, faydasını gördünüz?
Siz de şimdi bir sarkaçı verdiniz. Onun dışında da yine aynı şekilde sevgi taşı vermiştiniz kendisine.
Hı hı. Hı hı.
Bir de kendisine yine atalar analizinde bazı rahatsızlıkları vardı. Onlarla ilgili taşlarını aldı. İşte sitrin taşımız, o diğer toplu taşlarla birlikte, onlarla birlikte çalışmaları sonra kızına da aynı şekilde bir çalışma yaptık. Ona da aldı. Şimdi aynı şekilde çalışmalarına devam ediyor ufak ufak.
Devam ediyor.
İnşallah ayarlarsa eğitim almayı çok arzu ediyor.
Neler mümkün diyelim bunun için.
Öyle diyelim, evet.
Evet, ikinci modüldesiniz. İkinci modüldeki akışı anlatır mısınız bize?
Muhteşem.
<laughs> Kist küçültme, tümör küçültme, anne rahmine dönüş, meridyenler, zihin okuma, beyin okuma, bunları anlatır mısınız?
Muhteşem. Evet. Yani gerçekten çok güzel ve çok heyecanlı. Birinci eğitimde tabii geldiğimizde hani çok yeniydik, bilmiyorduk.
Hı hı.
Dolayısıyla ilk başta biraz böyle acabalarımız çoktu. İkinci eğitimde gerçekten hem güvenimiz daha çok geldi hem de zaten birincidekilerle bunları birleştirdiğimizde çok daha başka bir eğitimin içinde, bir dünyanın içinde olduğumuzu gördük. Özellikle Kanserli hastanın tedavi aşamasında gözümüzün önünde yaşamış olduğumuz o iyileştirme süreci ve ilgili hastanın bunu bize yaşayarak anlatmasından çok duygulanmıştım zaten.
Tümör küçültme.
Yine diğer arkadaşların bütün hani duygu durum değişikliklerinin arınarak temizlenmesi, hani tıbben imkansız denilen ya da yaşadığı hayatta işte hani maddi manevi sıkıntılar görmüş insanların belki de bitti dediği yerden yapılan analiz çalışmalarında bundan sonraki hayatlarına aslında nasıl bir ışık olduğunu da çok net gördük. Ben çok duygulu 2 gün geçirdim gerçekten. Bütün o şifalanan arkadaşlara kendimle birlikte çok teşekkür ediyorum. Sizlere de aynı şekilde tabii ki.
Evet, biz de teşekkür ederiz. Belgin Hanım'ın en çok sevdiğiniz özelliği nedir?
Yani bir kere maneviyata bu kadar önem veren, yaptığı işe bu kadar saygısı olan, çünkü benim 2011 yılından beri ben Belgin hocamı tanıyorum. Benim hayatıma da çok güzel dokunmuştu yaşadığım bazı ameliyatlardan sonra. Çünkü işte çalışamazdı, bazı sıkıntılarım olmuştu o dönemde ve dolayısıyla da hani işte elinize verdiğiniz bir bilekliğin hayatınızı nasıl değiştireceğini, hastalıkta sizi hiç tanımayan birinin nasıl sizdeki süreci bir şekilde bilerek ve bundan sonrasında sizin iyileşme sürecinize destek olduğunu en iyi yaşayanlardanım. Onun için hani Belgin Hocam taşlar üçüncü çocuğum diyor. Hani Belgin Hanım da gerçekten bizim eğitmenimiz ama aslında hepimizin ailemizden biri.
Evet.
En güzel yanı birinci eğitimde de ve bizden sonra da daha önce ikinci eğitimi ve üçüncü eğitim alan arkadaşlarımıza paslaştığımızda eğitim bittiğinde genelde biter. İşte insanlar doğum günlerinde, bayramda, seyranda merhaba derler. Ama Belgin Hocam ailemizden biri. Dolayısıyla da 7/24 aslında bizlerle.
Evet.
Mesela o benim için çok özel bir şey. Hani sıkıldığımızda, bu eğitimle ilgili takıldığımızda, alo dediğimizde bir telefon kadar bize. Hani bazen hisleriyle bizimle. O da çok özel bir şey.
Evet. İlk aklınıza gelen şey nedir Belgin Dal deyince?
Yaşamımızdaki en özel şans.
Çok teşekkür ederiz Nurten Hanım.
Biz teşekkür ediyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir ailenin içindeydik. Hepimiz çok mutlu ayrılıyoruz buradan.
Biz de çok mutlu olduk tekrardan aramızda görmekten.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok çok teşekkür ediyorum.